Evet arkadaşlar, e, altlı üstlü bağlantılar yanlış benim görüşüme göre. Çok araştırdım. Çok forumları okudum. İşte ne bileyim, çok kişiye gerek yok gibisinden açıklama yapmışlar. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım ben size. Bu bağlantı yanlış. Niye yanlış diyecek olursanız, şimdi bu demir borudan sıcak su gidiyor. Yukarıdan gidiyor. Kanallardan aşağı doğru iniyor. Ortalara kadar geliyor tabii ki. Yani arkaları çok çabuk ısıtmıyor. Yani bir saat, iki saat, belki üç saat sonra arkaları ısıtıyor ama şimdi buradan kırk beş derece, elli derece giriyor. elli derece girdiği zaman buradan direkt aşağı iniyor. Aşağı indiği zaman şuradan soğuk borudan geri gidiyor kombiye. Kombi hemen ısınınca, yani bu borunun burada olması e, kombinin hemen ısınması anlamına geliyor. Hemen ısınması anlamına gelince hemen dinlemeye geçiyor. Yani o peteği tam ısıtmadan dinlemeye geçiyor. Hani en son videoda da zaten yapılmış halini de size göstereceğim. E, test edilmiş olanı da size göstereceğim. Şu şekilde de var. Bir, bir tanesi aşağıda. Diğeri de şu şuradaki aşağıda. Yani sirkülasyon sadece şu aşağıda gidip geliyor. Yani sıcak su buradan gelir ya da fark etmez buradan girer. Bu şekilde burayı ısıtır. Isı, ısınma yukarı doğru gider. Ee, bu dediğim çapraz bağlantı e, burası emiş yapmaz ama şu köşe emiş yapar. Emiş yapan yer hep sıcak e, soğuk suyu çeker kendine. E, soğuk suyu çekince tabii ki komple ısınma yapar. Ben bunu buradan kestim. Bu boruyu oradan çıkardım. Ee, onu oradan çıkardım. Ee, şunu bağlıyorum onun üstüne. Buraya da boruyu bağlıyorum. Yani bu boruyu buraya bağlıyorum. Peteğin altından. Zaten buradaki bara buraya buralara kadar geliyor. Böyle kasis alıyor. Ee, denemedim ama yaptıktan sonra size videoyu da göstereceğim zaten. Buradan bağladığın zaman kırılmıyor zaten boru. Bu şekilde de oluyor. Bu şekilde buradan arkadan da şuraya bağlayacak. Yani boru bu şekilde geldiği zaman bunu da buraya bağlayacağız. Ben bunu söküp hava alma yeridir. Ben bunu söküp bu vanayla yer değiştireceğim. O vanayı da buraya takacağım. Yani o boruyu da getirdiğim boruyu da buraya takacağım. Tabi bu, bu, bu boru olmaz. Bu vana olmadığı için ben vana aldım. Bu vana bu boruya uyumlu olduğu içindir. Yani benim aldığım boru girmiyor oraya.
Ben bu boruyu, tak-, boruyu buraya takacağım. Bunu da buraya takacağım. Bu hava alma aparatı da şuraya takacağım. Ee, bu şekilde olacak. Yani hiçbir görüntü kirliliği de olmaksızın, hiçbir yeri de kırmadan direkt boru e, peteğinizi çapraz bağlantı yapabilirsiniz. Burayı, burayı tam ısıtacak. E, ısıttığı zaman da odayı yirmi bir yirmi ikiye getirecek. yirmi bir yirmi ikiye getirdiği zaman e, oda termostatı bağlı zaten. Yani ben bunu da söyleyeyim size. Hemen yirmi bir yirmi ikiye getirdiği zaman dinlemeye geçecek. Bu da bir tasarruf modudur. Hem çapraz bağlantı hem e, oda termostatı yani tasarruflu oluyor. Yapıldıktan sonra ben gene size video çekeceğim. Üzerinde gene anlatacağım nasıl yapıldığını. Evet arkadaşlar. Bunu buradan döşedim. Evet. Bu şekilde. Bu şekilde çapraz bağlantı. Evet arkadaşlar. En verimli çalışması için yukarıdan, şimdi normalde şu köşeden sıcak su bağlanır. Bu köşeden çıkarır. Fark etmez zaten. Yukarıdan sıcak su girer. Şu aşağıdan çıkar. Yani amacım aşağıdaki sıcak soğuk su buraya gitmesi gerekiyordu normalde. İşte götüremedim. Bu biraz ters kalıyordu o taraf. Bu şekilde daha iyi oldu. Ee, bu şekilde yapmamın amacı, başka bir amacı da var. Hani peteğin içinde su var. Suyu boşaltmama, boşaltmadan bu şekilde yaptım. Yer parkeli olduğu için boşaltamam suyu falan, uğraşamam suyla. Hani bu şekilde yaptım. Temiz. on dakika sürüyor. Benim biraz malzemelerim var. Bunu açabilmek için şöyle bir alyan lazım kullanı açabilmek, açabilmek için. Yani alyan, şu taraf alyanlı. Şimdi bir dakika göstereyim size. Evet arkadaşlar bakın, bu taraf alyanlı. Yani bu tarafa giriyor. Bu taraf alyanla açılır. Ee, ben bunu ketenledim. Sıvı conta var. Sıvı contaladım. Bu şekilde taktım. Evet arkadaşlar, ben on beş metre aldım. Yani her birinde bir iki metre falan gidiyor. Ee, el becerisi olan bir şu anahtarı alacak. İki tane kullanacak. Benim cırcırım var. Buna gerek pek fazla gerek yok ama ben gene iş rahatlığım olsun diye kullanıyorum. Bir şu anahtardan lazım. Yani iki tane. Başka bir şey başka bir şey lazım değil. Bir de şu lazım. Bundan lazım olacak. Arkadaşlar benim eksiklerim varsa o zaman e, ekleyebilirim size. Sorularınız varsa e, cevabını yazarım ben size. E, tesisatçıya söylemeniz gerekiyor. Benim bağlantılarımı çapraz yapın diye. Ne kadar da dese de e, etkisi olmuyor ama e, bu şekilde de olur. Altlı üstlü de olur. Bilmem ne de olur. Hiç kulak vermeyin. Çapraz yapın. Çapraz yapın, farkını görürsünüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben peteği yaktım kırk beş derecede. Şimdi burası Niye görünmüyor? Bu şekilde yapayım. Bir saniye. Burası giriş, sıcak giriş suyu. kırk derece. Şimdi alt tarafa ölçeceğiz. otuz dokuz yedi. Bu tarafı ölçeceğiz. Şimdi soğuk su çıkış yerine bakacağız. kırk derece peteğin tamamına gidiyor. Yani peteğin tamamına. Yani benim demek istediğim olay buydu. Buradan sıcak su gider. Dalgalı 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 şekilde dengeli bir şekilde en sona götürür. Ben eskiden, yani keşke eskiden de ölçmüş olsaydım dereceyi. Şu taraflar kırk derece ama bu taraflar otuz dereceye kadar geliyordu. Şimdi her bir köşe kırk derece. Yani otuz dokuz kırk derece. Yani normalde bu taraf soğuk olması lazım. Bakın otuz dokuz derece. Giriş suyuna bakın. kırk bir derece. Yani peteğin tam ortasına bakalım. Yani dengeli bir şekilde. Maksimum iki derece fark ediyor. Evet arkadaşlar.